Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum ve Fang'i beş yüz kupa yapacağım. Çok az kaldı Fang'i beş yüz kupa yapmaya. dört yüz elli dokuz oldu. Kasalım Fang'i o zaman hızlıcana. He, bu arada yan hesap videosu için size demeyi unuttum. Ben yan hesabımı bayağı bir kastım. Videoya, videoyu almadım. İşte üç bin kupa yaptım yan hesabımı. Sonra Angelo'yu aldım. Kit'i aldım.
Your tongue? Yes, I
Onların da Angelo ile Kit'i de kasacağım bir videoda. Onun da videosunu gelmesini istiyorsanız bu videoya iki like gelsin. Hem bir kulübe gireyim o ondan. Topuna gireyim işte. Mega kumbara falan. Mega kumbara dolmuş. Evet, o zaman şunu da alıp <clears throat> geçeceğim. Sesim biraz kötü olabilir. Birazcık hastayım. Fang'i beş yüz kupa yapacağım. Hadi kasalım. Bir saniye, biraz ses küçüldüm. Of, topun hani bizim belamızı okuyacak. Gel bakalım çak gel. Juventus'muş. Ah, yaşa lan. Ne oluyor oğlum, herkes birdenbire öldürmeye başladı. Kolaydın. Of, burada her türlü dog bir şey var.
Bilmiyorum. Ne karakter var ya burada? Aksesuarda tutuyorum elimi. Hani anlayayım. Kimse yok. Var. Evet, son anda aldım. <coughs> Oyunu sakin oynadıktan sonra yok ne yaparsın. Hayır. Hadi öl ya. Ha şöyle. Evet, beş yüz altmış oldu. Hmm, hem beş yüz dokuz yirmi üç bin. Aa, on altı saat kalmış kupa, kupa şeyinin bitmesine. <clears throat> yirmi üç bin dokuz yüz olacağım. Of. Macy'yi de kasacağım arkadaşlar ama baştan kupa yolu bitsin. Artık azıcık daha zorlar gelecek. <clears throat> Bu arada herkes iyi Ramazanlar. Oruç tutanlar için Allah oruçlarını kabul etsin. Git ver. Bu Frank bizi zorlayacak çünkü canı bayağı. Baza bak sen şimdi, baza bak. Geçenki maç gibi pusuyor. Bas oğlum, bir gitsene sen. Pusmasana. Aa. Korktum lan. Ha şöyle babas. Hacık pusma ya, pusmamayı öğren. Bak aynı yüküz. Ama ben Fang'im. Yani daha zor alacağım. Ama rushlarsam Surge bende rushlarsam.
Hı. Yok ya, olmayacak. Yeah. Evet, beş yüz dokuz üç bin iki. Oh. Sırada ne varmış ya bir şey. Oğlum bir git Leon gibi. Başlarım sana da Leon'a da lan. E sen kaşındın. Ha geldin, ne oldu? He. Allah'ım yarabbim. Tadan yükler yine alınmış. Bul giriyor, evet. Girdiği gibi ölmezse. Bak ses de tutuyorum. Osi. Nasıl lan? Draco alalım. Hı. Bu adam direkt kutuyu kırdı. Ana. Öldüremediler, öldüremediler. Leon bana denem, beni deneme öldürmeye. Ultim varsa da artarım. Oğlum nasıl ya? Nasıl oradan vurabiliyor? <sighs> Olsun. Ya işte tekrar oynaya bastım.
Ne? Batarya bitiyor. Az kaldı son yirmi kupa bir şey. Bir şey mermisi mi bitti? <laughs> Mermisi bittiyse yaşadık. Yani bu sorunlu karakter. Mermisi bitti mi? Hadi bas ultini hadi. Hadi. Ha, basarsın öyle işte. Oğlum bir ulti doldurayım sana bak. Sinirlerim bozdu. Normalde palaçoyu kullanma, kullanmam ama. Ya. Max. Basmayacağım lan. Hı. Hmm. Kaçarsın öyle işte. Böyle oluyor lan. Kaçmaya başladı, telefon ısındı. Ee, neyin kafasını yaşıyorsun? Hayır hayır hayır. Ya! Ultiyi basamadım. Son bir maçı lazım kazanayım. Son bir maç değil öbür türlü. Kazanırsam son bir maç. Kazan, bence kazanamayacağım. Kendim biliyorum ben. Son maçta ne kadar iyi oyuncular geldi artık. Yani evet, boşuna sen bütün mermilerini niye harcadın? Hadi. Bu ablamız. Abla diyorum. Aa git lan. Oğlum siz neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Carl beni alır. Yakından alamaz da beni alır. Beş kişi kaldı. Hayır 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 hayır. Bu maç birinci olmam gerek. Carl bir git ya. Ama arkamda duvar varsa ve yakındaysa Carl beni alacak. Bana rushlarsa yedi bok. Oğlum hani bir git. Bir git. Hani şöyle ya. Aha. Oğlum son üçümüz kaldık. Siz savaşın orada. Nani alırsa yaşadık. Ee, Nani. Yapma şunu bana. Alırsam seni palyaçoyu kullanacağım. Ya hayır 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 hayır. Kaç artı? Son üç kupa son. Az kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada ben hangi karakterlerde eksi şeyde bitecek? Mortis'te bitecek. Bunda bitecek. Bunda. Bunda. on üç karakterden eksi yiyeceğim. Bağlı kaç eksi yiyeceğime. Of, kupa yolu niye bitiyorsun ya? Bu arada köpek sesleri gelirse özür dilerim. Araba geçiyor. Köpekler salıyor. Salıyor dedim de havlıyor. <clears throat> Tony Fang. Gel bakın bu. Gel. Gel senden bu ulti kasayım. Lan. Bibi bir git. Bibi. Tamam git, salacağım seni. Heh. Dur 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 dur. Ben ulti kasacağım o bırak. Aha anladı ulti kastığımı. Ya! Niye? Kaç eksidim abi? Çok eminim ya. İki mi? Hmm, hayat hayat hayat.
Ben bu çabayı alamayacağım. Kolay gelsin. <laughs> Şimdi sağ bana rushlamadı. Bu elme. Oho. Hayır, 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 hayır. Bir dördüncü olsam yeter. Oğlum bu dokta ikide bir. Lan oğlum sen benim arkadaşını mı? Ya nasıl? Hayır, hayır. Lazım birinci olayım ya da ikinci. Ya birinci ya ikinci. İkisi de olamayacağım bak, yüzde yüz biliyorum kendimi. Ama pusmayacağım lan. Aa. Zero bot mu? Hayır, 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 hayır. Lan. Oğlum. Zero bot niye geldi lan? Bir saniye. Hayır gelmesin lütfen. Gerçek olmasın o. Oğlum zero bot geldi. Bari beş yüz kupa yaptık. Lan. Zero bot. Bir saniye, bir saniye. Oh my lan. Evet o zero bot. Normal botlara da bakayım ya. Normal botların profiline. Ana. Kaan Style sana bakalım. Kaan hadi. Lan oğlum bu da ne? Bu botlarda benden çok kupa var.
V S S aldım çünkü zero bot var. Bir saniye bakalım bir başka zero bot geldim diye. Gelmemiş. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Amacımıza ulaştık. Görüşürüz. Bay bay.